Reha, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederiz hikayeni paylaşarak başkalarına da ilham olmak istediğin için.
Ben teşekkür ederim bana bu fırsatı verdiğiniz için.
Şuradan başlayalım. PSYCH-K seni nasıl buldu? Nasıl karşılaştın sen PSYCH ile? Nasıl bir dönemde karşılaştın?
PSYCH-K ile ben nasıl bir dönemde karşılaştığımdan başlayayım. Ben çok temel bir yerden karşılaştım. Seninle <laughs> karşılaştım aslında PSYCH ile hakikaten bu işi Türkiye'de ilk hani girişi yapan kişiyle karşılaşmak benim şansımdı belki. O kadar çok demek ki hani istemiştim hayatımda bir değişimi diye. Bugün artık anlamlandırabiliyorum. Nasıl bir dönemdi? Aslında böyle hem özel hayatımda hem iş hayatımda böyle bir sıkışmışlık hissinin ortasında karşılaştım. Hani bir şeyleri yapıyorum ama doğru yolda mı yapıyorumu tam böyle çözemediğim bir yerde karşılaşmıştım. Hani ruhum başka bir şey istiyor, gerçeğim başka bir şey ama bir türlü ona uyduramıyorum. İşte özel hayatımda istediğimi bulamıyorum, iş hayatımda istediğim gibi gitmiyor. Hani tam böyle bir dönemde karşılaştım. Ve hani karşılaşmamla beraber de aslında bayağı bir şeyler değişmeye başladı hani.
Onu soracağım ben de.
Öyle söyleyeyim.
Neler oldu o günden bugüne? Yani belki farklı alanlarında hayatının ne değişimler dengeledin, deneyimledin, pardon.
Yani bugüne kadar genelde ben bir şeyleri değiştirirken hani her ne kadar böyle değişime çok açık olduğumu düşünen, işte değiştirebilen bir adam olduğumu düşünmeme rağmen hani o değişimi yaşarken hem gerek özel hayatımda gerek iş hayatında bunlar çok böyle kriz haline gelen şeylerdi aslında.
Dengeledin dedim.
Hani işte duygusal devinimler, işte ah iş şimdi daha iyisi nasıl olacaklar, ilişki bitişleri vesaire derken hani böyle çok hakikaten dip yukarı dip yukarı şeklindeydi. Aslında hani PSYCH-K'den sonra hakikaten bunun çok daha nasıl diyeyim seni uçlara fırlatmadan da yaşanabildiğini görmeye başladım ve deneyimlemeye başladım. Yani bitişler artık korkutan ya da umutsuzluğa sürükleyen şeyler değil. Okey, yeni şeyler başlayacak. O yüzden bazı şeylerin bitmesi ve gitmesi gerekiyoru anlatmaya başladı aslında bitişler. Bu anlamda hani çok kavramsal konuşuyor olabilirim ama yani en basit örneği
Yok, çok derin bir şey konuşuyorsun. Yani probleme takılı kalmak yerine çözüme odaklanan bir zihin, anlattığın zihin.
kesinlikle öyle aslında. Yani hani o an evet hani o an böyle içinde bulunduğunuz şeyin her şey bitti, bittim ben noktasındayken aslında bir ışık yanıyor ve hani hayır her şey bitmedi, aksine her şey şimdi başlıyor. Bir şeyler bitmeli, bir şeylerle bağını koparmalısın ve buna cesaretin olmalı ki değişime gücün olmalı ki aslında hani yeni şeye başlayabilesin. Bu iş içinde aynı şekilde özel hayatındaki Tüm arkadaşlık, dostluk, sevgililik ilişkilerinin içinde aynı şekilde.
Ne güzel, ne güzel. Peki bütün bu tecrübelerinle, işte aldığın eğitimlerle vesaireyle PSYCH-K'yi çok kısaca tanımlamak gerekse nasıl tanımlarsın? Sence ne PSYCH-K?
PSYCH-K bence ne? PSYCH-K benim için gerçekten aslında tam anlamıyla hani gücünü eline alma sanatı oldu. Hani o gücü eline alıp nasıl kullanacağına bile senin şekillendirdiğin bir sanat aslında hani PSYCH-K bu noktada. Çünkü hani bunu ister iyi şekilde kullanabilirsin, ister kendini o biraz önce bahsettiğim daha da uçlara fırlatma şeklinde kullanabilirsin.
Bu derken kendi probleminden bahsediyorsun. PSYCH-K'yi
Tabii tabii, evet. Yani aynen. Yani o yaşadığın andaki olayı istersen...
Yok, şunu netleştirmek için söyledim bunu. PSYCH-K ile bunu yapabilirsin demek değil bu ya. Ha, öyle anlaşılmasın.
Evet, yok, hayır. <laughs> Yani, hayır, pardon, orada bir yanlış anlaşılma oldu büyük ihtimalle. Şunu söylemeye çalıştım. Aslında bunun kararı artık sana kalıyor. Hani PSYCH-K'den sonra anlamında söylemeye çalıştım. Çünkü artık istersen bunu yapıcı bir yönde kullanabilirsin bu olayı. Yaşadığın hayatta başına gelenleri ister yapıcı bir yere götürmek için kullanabilirsin. İstersen de bunun dramasının içinde oradan oraya savrulup hani çıkmadan orada kalmayı tercih edebilirsin noktasına geldi hikaye aslında.
Ki biz insanoğlu olarak bayılıyoruz işin o kısmına.
Tabii ki hele ki yani bulunduğumuz topraklar <laughs> itibariyle tüm Türk dizilerinin de bize verdiği kuvvete dayanarak <laughs>
Aynen öyle. Aynen öyle.
aynen, ona bayıldığımız için aslında hani oradan kurtulmak ve hakikaten bir şeyler yaşıyorsunuz ve o bir şeyler başınıza aslında size belli mesajlar vermek, belli hakikaten bir şeyler öğretmek için yaşıyorsunuz. Hep yani bu hani spiritüel tarafla azıcık ilgilenmeye başladığınız noktada zaten önünüze ilk çıkan şey hiçbir şey sebepsiz olmuyor oluyor. Dolayısıyla hani bu sebebin ne olduğunu anlamaya çalışmaya başlamakla başlıyor. Buna da işte farkındalık dediğin şey, okey bu benim başıma niye geldiği sorgulamalar başladığı noktada zaten gelişim aslında beraberinde gelmeye başlıyor. Benim için de böyle olmaya başladı. Yani hani ben eskiden şunu sorardım. Allah'ım neden bu benim başıma geldiği drama şeklinde <laughs> soran bir taraftayken şimdi evet okey, şimdi bu neden benim başıma geldi? Buradan ne anlamam gerekiyor? Benim bir şey almam gerekiyor.
Ne öğrenmeliyim?
Buradan bir öğrenmem gereken bir şey var aslında gelmeye başladı hikaye. Bu süreçte de hani bunu hem hep tekrar ediyorum. Hem özel hayatımda çok deneyimledim hem iş hayatımda da aslında yani almam gereken bir sürü mesaj olduğunu deneyimledim.
Ne güzel.
Onları aldıkça, almadıkça, hatta öyle söyleyeyim aslında benim içinde bulunduğum süreçte almadıkça daha sert geldi bütün o <laughs> mesajlar.
Bu mesajlardan bir öğrenme çıkarıp hakikaten kendi istediğim, hayal ettiğim yola yürümekte de PSYCH-K benim için hani en kolay hale getiren bu durumu, bu yolu anahtar, sanat, metot <laughs> adına ne derseniz hani <laughs> öyle bir şey <laughs> oldu yani.
Öyle bir şey o.
Hani gerçekten o şekilde bana hizmet eden bir şey oldu.
Aynen. Aynen, şahane. Şimdi yine bir hayat değişikliğinin eşiği var bildiğim kadarıyla sende.
Evet, tam böyle göbeğinde oturuyorum şu anda <laughs> aslında.
Aynen, evet.
Ben uzun bir süre
Kurumsalda biriktirdiğin tecrübeleri şimdi bu PSYCH-K bilgileriyle harmanlayıp başkalarına sunmak gibi bir niyetin olduğundan bahsetmiştin bana.
yardımcı olmak, onların yolunda bir kolaylaştırıcı olmak için adımımı atmış bulunuyorum. Evet. Bugüne kadar işte
Niye bu karar? Yani niye kolaylaştırıcı olmak istedin?
benim için şey çok güzel bir duygu da hep. Hakikaten insanlara yardımcı olabilmek, işte ufak da olsa bir şey hani bunun bir tabii çok ego tarafı var. Bir de hani çok işte temelde bir şekilde aslında hani herkes birbirine yardımcı olsa hayat daha güzel bir yer olur aslında kadar bir yeri de var. Hani ben genelde ikinci tarafta oldum. Hani hakikaten hep herkes birbirine yardımcı olsa aslında hayat çok kolay olur. Herkes birbirinin yarasına çok daha kolay merhem olur aslında inanan bir adamım. Bunu da hani hakikaten insanların aslında ne kadar güçlü olduklarını onlara veren bir metotla yapabiliyor olmak, bir yolla yapıyor olabilmek çok daha güzel olanıydı. Çünkü hepimiz aslında hayat içerisinde güçlü hissetmeye ihtiyaç duyuyoruz. Bir şeylere yapabilir olmaya ihtiyaç duyuyoruz ve zaten hayat içerisinde birçok karşılaştığımız durum da gücümüzü elimizden alıyor o noktada. Şimdi bir şeyleri değiştirebilir olmak, bir şeyleri yapabilir olmanın farkında olmaya geldiğimizde bu insanlar için nasıl söyleyebilirim? Yani ben yapabilir hale gelmekten çok mutluyum. O yüzden insanların da bunu yapabileceklerine böyle onlara göstermek için uğraşmak istedim aslında, öyle söyleyeyim. Yani bu değişimin sebebi tam olarak buydu yani.
Ben şöyle tarif ediyorum onu muhtelif konuşmalarımda. Yani yapmayı istemekle yapacağına inanmak arasındaki fark gibi bir şey. PSYCH-K'de bu inanç mekanizmasını bayağı bilinç dışı zihne yazabiliyorsun diye anlatıyorum. Ne güzel, ne güzel. Şahane bir niyet. Yolun açık olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ve hikayeler duyarız senden yakında. Güzel, güzel, güzel şeyler gelir.
İnşallah.
Senin zaten iletişim bilgilerini de bu videoda paylaşıyor olacağız.
Gerçekten
Senin İsteyebilecek, enerjini seven, evet ya bu adam yapabilir benimle bu işi diyebilen herkes sana rahatça ulaşabilsin diye.
tabii ki. Yolumuzun her zaman ne gelirse.
Peki bütün bu seyahati, yani ilk karşılaştığın günden bugüne kadarki seyahati şöyle bir düşündüğünde, çok kısaca bir cümle, belki bir kelimeyle bu seyahatini, PSYCH-K'yle yaşadığın bu macerayı nasıl nitelendirirsin? Ne sence bu? Ne ifade ediyor sana? Ya da öyle söyleyeyim.
Bana ne ifade ediyor? Aslında bu hayatta her şey mümkün <laughs> ifade ediyor aslında yani. Hayatta her şey mümkün. Sen bunun ne kadarını almak istiyorsun? Buna karar vermek aslında PSYCH-K. Yani bu hayatta her şey mümkün. Sen bunun ne kadarını istiyorsun gibi bir şey. Çünkü çalışmaya başladığınız noktada bunu görüyorsunuz aslında. Yani evet, evren gerçekten hepimize bir şeyler sunuyor. Aynı derecede bir şeyler sunuyor. Hakikaten ben bundan ne kadar faydalanmak istiyorsam o kadarından faydalanabiliyorum. Ya da ben bunun ne kadarından faydalanabileceğime inanıyorsam o kadarından faydalanabiliyorum <laughs> oluyor. Dolayısıyla yani benim için ne kadar almak istiyorsam o kadarını alabildiğim bir hayatı ifade ediyor.
Ne güzel, ne güzel. Şahane, huzurlu bir yolculuk olsun bakalım. Merakla bekliyoruz.
Teşekkür ederim. <laughs>
Çok teşekkür ederiz Reha'cığım.
Ben teşekkür ederim tekrar.
Katkıların için. En kısa zamanda görüşebilmek ümidiyle.
İnşallah. Görüşmek üzere.
Bay bay. Bay bay.
Bay bay.